Ya tabii ki Şampiyonlar Ligi sonrasında dönüşlerde problem yaşamadan karşılaşmayı bitirmek kolay değil. Baktığımız zaman Şampiyonlar Ligi'nde ilk 9'da yer alan takımın 6 tanesi puan kaybetti. Bu listede Real Madrid'i var, Bayern Münih'i var, Newcastle United'ı var. Galatasaray'da bunlardan bir tanesi oldu. Bence ana gerekçe Icardi'nin oynaması değil, ana gerekçe Galatasaray'ın mevcut oyun sisteminden başarılı kıldığı oyun planından vazgeçmesi ve değiştirmesiydi. Ama sadece Kocaeli maçında özelinde konuşuyor insanlar ya da eleştiriyor Okan Hoca'yı ama Okan Buruk'un Mauro Icardi'yi kazanması gerekiyor. Çünkü bazı Galatasaraylılar tehlikenin belki de farkında değil. Yani Victor Osimhen Afrika Kupası'na gidecek ve yaklaşık olarak bir aylık süre zarfında Galatasaray'da forma giyemeyecek. O günleri düşünerek Okan Hoca Icardi'yi kazanmak için bu hamleyi yaptı. Bir anlamda hazır tutmak için Icardi ile oynamak zorundasınız Osimhen gittiğinde. Ve Kocaeli'de görece olarak daha rahat çıkarabileceği bir maç olarak öngörmüştü Okan Hoca ama böyle olmadı. Ben bu skoru da Galatasaray'ın lehine çevireceğini, aynaya bakıp yine Okan Hoca'nın gerekli öz eleştiri yaparak daha güçlü kalkacağı kanaatindeyim.